Ya baba bir ceza ver.
Yapmış olduğumuz oyun için hazırlamış olduğumuz parçaların temizliğini yapıyoruz. Birazdan da boyasını yapacağız. Bunları YouTube'a atacağız. Aferin bak. Sen bayağı kameraman olacaksın ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda solo test oyunu oynayacağız.
Sol
Öncelikle solo test oyununu tasarımını biz kendimiz yaptık. Hani zaten dünyada böyle bir oyun var tabii ki. Herkes biliyor ne neyin ne olduğunu. Gençliğimizde, küçüklüğümüz, çocukluğumuzda oynamıştık. İlla ki bilenler vardır. Ha bu oyunu oynamasını bilenler varsa zaten çok zor bir şey değil. İlla ki herkes biliyordur da. Hani ben hani böyle yorum olsun diye yorumlara yazın abi biz küçüklüğümüzde, gençliğimizde bu oyundan oynamıştık. Solo test oyununu önce tasarladık kendi kafamıza göre. YouTube logolarını koyduk. Bunu böyle oynatmayacaksın dedim ben. Ha buraya kameraya göre ayarlamışım onu da oğlum.
Ha.
Ya dakika bir gol bir ha. Bu arada bir de dile bağ bu uşaklara çok sert davranıyormuşum. Ben çok zani babaymışım, öyle yorum atmış bir arkadaş. Buradan ben bu uşaklara çok mu sert davranıyorum size?
Bence de.
Ben size sert mi davranıyorum?
Yo.
Ha?
Yalan söylemiştim.
Yalan söylemişler değil mi?
Evet, canım söylemişim.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi oyunumuzun konusu şu. Aslında bu oyunda oynuyorsun, sonda kalan işte üç tane, dört tane, beş tane taş kalırsa işte aptal, gerizekalı falan, ama biz o konulara girmeyeceğiz.
Altı.
Çünkü Allah'a şükürler olsun. Allah bize ne vermişse biz bununla yetinmeye çalışıyoruz. Ondan yana hiçbir sıkıntımız yok evelallah.
Evet.
Oyunumuzun kuralı şu. En çok kim bırakırsa cezayı alacak. Yani en az taş kim bırakırsa, ha, en az taş kalan adam birinci olacak ve en son kalana ceza verecek.
Yani birinci olan sonuncuya ceza verecek.
Cezada sınır yok. Evin içinde istediğiniz cezayı verebilirsiniz. Duydunuz mu uşaklar?
He baba.
Kesinlikle ne ceza verileceği konu hakkında hiç kimsenin bir bilgisi yok. O andaki psikolojik durumumuza göre cezalarımızı vereceğiz. Öyle mi arkadaşlar?
Camdan aşağı atla derse ben biliyorum.
Ama bir dakika, bu cezayı kabul ediyor. Ya oğlum evin içinde diyorum sana, camdan aşağı ceza mı olur? O intihar olur la.
Aa ben buldum.
Sen kardeşine düşman mısın? Ne diyorsun?
Kafasına işe sokalım.
Ha?
Kafasına işe sokalım.
Kafasına işice misin?
Kafasına...
Ben ben birinci olursam, abim sonuncu olursa abime kaktüsü cır.
He.
Batıracağım.
Ben bilmem, ben anlamam. Anan izin veriyorsa her şeyi yapabilir.
Su çıkacak
Evet, şimdi oyunumuza geçiyoruz.
Bak, bak şurada kaktüs polisi.
Oyunumuza geçmeden önce son söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Çıkacak
Gazamız mübarek olsun.
Kazamız
Herkes kabul ediyor mu?
Evet, sözleşme imzaladım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yiyeceğiniz cezayı kim ne derse desin.
Kabul ediyorum.
Dönmek yok.
Tamam.
Evet.
Kabul mü?
Kabul.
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 Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza küçükten büyüğe doğru mu nasıl başlayalım?
Küçükten küçükten küçükten.
Bence büyükten başlayalım.
Yok ya küçükten. Küçükten aynen. Küçükten ad adalet olur.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Kura çekelim.
Kurra.
Bunun ha burasını havaya atacağım. Burası gelirse küçükten büyüğe. Yok ya, küçükten büyüğe başladık. Küçük, küçükten de, küçüktü ama. Ama küçüktü da.
Deneyelim belki. İnşallah.
Hadi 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 hadi.
Bak bir deneyelim yapalım.
Abi
Ha, hadi.
Uğraşmayalım.
küçükten büyüğe doğru yapalım.
Hadi bunu alayım.
Bir dakika dur. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Batıracağım.
Oyunumuzun kuralı şu. Zaten ilk oynayan kişi nasıl oynadığını siz de göreceksiniz. Gördükten sonra oyunu bilmeyenler, illaki bilmeyen de vardır. Çok yeni nesil, hani böyle bir iki yaşlarında, üç yaşlarında uşaklar varsa onlar bilmez.
Çocuk iz anlamaz ki zaten.
Ama geri kalan çoğu bilir. Solo test internete yazarsanız zaten çıkar.
Ben bir iki yaşındayım.
Bizim tek farkımız, bunu biz kendimiz üç D yazıcıdan bastık. Onun videosunu da ufaktan böyle bir koyacağız. Nasıl basıldığını, tasarımını kendimiz yaptık. Görüyorsunuz. Ee, YouTube'un logo, logosunu koyduk. YouTube amca da görürse bizi belki videolarımızı artık izletir da yani.
YouTube amca da görür.
Bu kadar emek veriyoruz.
İnşallah.
Evet, şu anda Hüseyin Bey'i, dur da bir heyecanlanma oğlum, bir dur da bir sabır.
Anne aç. Aman Aman ya.
Ne yapayım ya?
Ha.
Tamam hadi. Videomuza yok, oyunumuza başlıyoruz. bir, iki, üç. Hüseyin başladı. Evet arkadaşlar, Hüseyin oyununu oynadı. Şu anda beş tane taşla
Sen gör.
Götür.
ilk oynadığı için birinci sırada. Şimdi taşları diziyoruz. Şimdi ikinci yarışmacı olarak Hasan Bey koltuğa geçmiş durumda. Evet, oyuna başlayabilirsiniz.
Ah Hasan ah.
Bir sürü var.
Ah Hasan ah.
Ha bir sürü var.
Ah Hasan.
Hasan düşün.
Bir sürü var.
Yani bunu usta oyuncu bile beceremez böyle bir şeyi.
Abi ya.
Bizim de beynimizi yaktın lan.
Ceza var. Ya kaç tane?
<laughs>
Bir dakika.
iki, dört, altı, dört, iki, dört, altı.
Evet arkadaşlar, bir hak daha verelim mi? Ne diyor <laughs> bu adam?
Hayır ya.
Ha?
Hayır ya.
Hadi verelim hadi ağlama.
Hayır ya.
Ama bir de aynı şey yapma.
Abi böyle bir şey olmaz ya. Sana hiç beyin yok. Beyinsiz dolaşıyorsun herhalde.
Yedi.
<laughs> Aynen baba geri zekalı.
Şşt, oğlum öyle bir şey değil mi? Vururum yumruğu ha.
Vurma.
Tamam hadi. Başla. Son ha, ona göre daha geri vites yok.
Bak şimdi yine ne yapıyor, ne yapıyor?
Hayır. Aa, aynısı. Bunu buraya koyarsın, bunu buraya koyarsın.
Bırak elini çek. Yine aynı yapıyorsun. Niye öyle benim?
Ay yok ki baba başka.
Tamam hadi hadi.
Bu bunu bin tane var.
Var abiciğim. Bak burada, bak bunu öyle yap. Ah.
Tamam.
Bak şimdi yine aynısı olacak.
Heh.
Ha şükür.
Lan ittirmeyin arkadan.
Oh şükürler olsun ya.
Ama beni geçemedi altı tane.
Elini
Bekle bismillah.
Aa geçti. İnşallah beni geçemez.
gülme ya.
Niye?
Niye gülünce ne oluyor?
Canım istiyor.
Hadi hadi.
Bir bitiriyormuş Hüseyin.
Ya sıkmasana.
Hadi sene.
Baba sıkıyor ya. Abim sıkıyor.
Ya yapmayın.
Ah et. Niye sıkıyorsun?
Babacım durun da buraya darlatıyorsunuz beni.
Anne bir şey.
Kızdırdık.
Ya inşallah beni geçemez.
Hüseyin bir şey diyeyim, geçecek bence seni.
Geçiz aynen. Ya ceza yemek istiyorum ya.
Aa, benim cezam ne sen bilmiyorsun herhalde.
Aha.
Aha. Vallahi kaldı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Beni geçemedi.
Çık.
Oh be, ceza yemek istiyorum.
Evet şu anda sekiz tane taş kaldı.
Beni geçemedi.
Hüseyin birinci, Hasan ikinci oldu.
Birinci.
Hamza Balcı üçüncü sırada olarak başlıyor yarışmaya.
Baba kapatacağım.
Şu anki yarışmanın birincisi Hüseyin Balcı birinci numara. Hasan Balcı için iki, iki, ikinci numara.
İnşallah.
iki, iki.
Bakalım üçüncülüğü kim alacak? Ona göre Hamza Balcı, Balcı beyefendi işe başlıyor şu anda. Başla bakayım.
Başlayalım.
Hamza.
Baba!
Bir dakika.
Baba, baba.
Arkadaşlar şu anda üçüncü belli oldu.
Bekle, bitmemiş, bitmemiş, bekle.
Oğlum konuşuyorum.
Bitmemiş, bitmemiş.
Nere?
Hayır.
Hayır, kendi çekti şimdi.
Baba.
Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
dokuz.
Evet. Şu anda üçüncü olarak Hamza.
Oynayın. Birinci olarak ben.
Birinci olarak. Oğlum sen niye moralini bozuyorsun?
Ceza yemek istiyorum. İnşallah birinci olurum.
İki saat tuvalette duracak mısın öyle?
Ne olur benim hatırım için iki tane çekelim.
Şu anda sıra bende. Bakalım ben ne yapacağım.
Sınavda da ben size.
Bu arada arkadaşlar bana dua edin.
Yok bak.
İnşallah bu oyunda birinci olayım.
İnşallah olamaz.
Amin.
Dualarınızı eksik etmeyin.
Yani siz bu videoyu izlediğinizde tabii biz bunu oynamış olacağız ama siz yine de bir dua edin.
Baba.
Müslüman kardeşinize inşallah.
Baksana bir şey diyeceğim. Şimdi buradan balona mı tokat atacaksın?
Evet keltoşunu. Bismillah. Hüseyin ne dedik?
Sen ceza, sen birinci misin?
Hüseyin birinci ve tokat atacakmış sana.
Baba. Baba kafana böyle.
Evet.
Baba.
Böyle.
E, vurma attı.
<laughs>
Birinci olmadan attın önü.
Baba.
Tamam.
Tamam bir susun, bir susun, oyuna başlayacağım.
Bir, bir şey diyeceğim. Bir şey, bir şey diyeceğim. Benim hatırım için ben de ceza
Hayır.
E, tamam, sana ceza vereceğim oğlum.
Ben kazanırsam.
üç saate çıkardım.
Baba ben baba.
<laughs> Ya öyle ceza.
Kamerayı koyacağım, üç saat çekeceğim seni ha.
Baba. Ben kazan baba.
Oğlum istediğin ya bir susun.
Baba. Ben ben birinci olursam ikisine de ceza vereceğim.
Tamam. Babacığım tamam, bir susun.
Tamam. Tamam hadi.
Daha sakin, sessiz. Bak ben oyun bitene kadar tıp, tamam mı? Konuşanın ağzına fare girsin.
Fare değil ya, fare ölsün.
Tamam, ölüsü tövbe. Evet, şu an sıra bende. Dördüncü oyuncu olarak kim dördüncü olacağı daha belli değil. Birinci Hüseyin, ikinci Hasan, üçüncü Hamza. Şimdi dördüncüyü belirleyeceğiz. Yani ya dördüncüyü belirleyeceğiz ya birinciyi belirleyeceğiz.
Bence ben birinci olayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl diyor baba?
Kabul ettik abi cezayı. Aa! Ya.
Hayır ya. Baba yapma baba.
Onları da.
Bir.
Bunu ileri at, bunu ileri.
Bir dakika.
Bak kazandın Hüseyin.
Baba tamam.
Baba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Babam birinci.
Sakin.
Onu oraya atıyor, onu da oraya.
Babam birinci.
Sakin ol, sakin ol.
İki taş alabilirsin baba şu an.
Alırım tabii ki de bunu alayım.
Birincisi baba.
Baba lütfen. Beş eşitiz.
bir, iki, üç, dört, beş.
Eşitiz. O zaman baba baba.
Arkadaşlar bir dakika sakin olur musunuz?
Sen sen bak sen bana ceza ver, Hüseyin de abime ceza ver.
Aynen.
Abi biz bu oyuna ceza ya böyle oyun olmaz ki, adamlar ceza yemeye can atıyor ya.
Baba.
Vallahi ya.
Bak baba sen Hasan'a ceza ver, ben abime ceza ver.
Abi bitti, ceza meza yok.
Hayır ya, hayır.
Yok vermiyorum.
Hayır, hayır.
Ver.
Of ya. Hayır.
Abi yok ceza meza yok.
Hayır. Oynamayacağım.
<laughs>
Baba hayır.
Oğlum nasıl bir oyun oğlum? Biz neyin içine düştük?
Ben abime ceza veriyorum şimdi.
Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ceza verecek diye adamla seviniyor böyle ceza meza yok.
Ya baba
Ya baba.
E tamam ceza veriyorum.
hayır ya.
Ceza yok.
Sen hayır ya.
Yok.
Tamam sen Hasan'a ver. Hüseyin sen de bana ceza yok.
Sen
Yok ceza meza. Benim oğlum yok.
hayır ben benim abim benim abime ceza hakkım var.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Ya baba.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda böyle bitti. Ben ne ne oldu şimdi? Ne sen niye moralini bozdun?
Ceza istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ceza.
Baba ver şuna bir ceza ya.
Al ceza.
Evet, bu video burada bitti.
Ağlama Hasan ya. Bir dahakine yersin cezayı. Ağlama ağlama.
Ya ben birinci olacaktım ama.
Tamam. Kapatalım.
Ben birinci oldum.
Bak vurma ya. Yani yani üzerime.
Ready go me ne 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 bitti.
Bitti mi baba video? Kapanış.
Kapanış tokatla.
Kapadım, deli. Deli olduk işte, ne kapatacağız?
Ceza.
Akıl, akıl mı bıraktınız adama bir de kapatsa?
Cezayı. Ceza yap.
Baba.
Ceza.
Baba.
Ceza.
Adama bak, ceza.
Ceza. Ceza. Ceza. Ceza.
Oğlum böyle olmaz ki ama ya.
Ceza. Ceza.
İnsan ceza yememek için can atması lazım.
İnternet. Baba.
Böyle video olmaz ki.
Baba baba. Sen Ahmet ceza ver. Aynen ya.
Abi tamam, ceza dört saat dur o zaman, git banyoya.
Ya hayır. Öyle ceza değil mesela.
Ne istiyorsun?
Mesela banyoda buz gibi suyla yıkanayım.
Ya Allahümme salli ala seyyidina.
Baba baba. Sen sen ceza ver, ben de.
Abi bitti.
Ya baba ya.
Bitti. Kapattık. Kapattık ya. Kapattık abi.
Tamam.
Kapattık. Kapat.
Tamam.
Oluyor mu?
Sen gel solo.
Ha?
Bir ceza ne olur bir ceza. Baba ne olur bir ceza ne olur.
<laughs> Oğlum kafayı mı yedin sen ya?
Ya baba ceza. Ya sonuncu oldum, ceza vermiyorsun ya.
<laughs> Sen ciddi misin? Ha?
Hadi baba ceza ver.
Tamam git dört saat dur diyorum sana.
Şakaya yakalandınız. Baba arkana bak, bu kapalıydı, ben bunu açtım.
<laughs> İyi de bu da açık sanki, Allah Allah.
Hayır bu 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 ee, bu kapalıydı. Bunu sonra açtım, ben bunu açtım.
<laughs> Tamam hadi hadi.
Ha, bak öyle bu öyle ceza değil.
Videoyu bitir. Ne?
Mesela banyoda soğuk suyla yıkanın.
İyi de cezayı <laughs> biz veriyoruz, sen vermiyorsun.
Tamam baba öyle bir ceza ver işte hadi ya.
<laughs>
Bak.
Tamam, akşam banyo yaparken soğuk suyla yıkayacağım seni.
Ya.
<laughs> Oğlum manyak mısın sen?
Baba. Ya baba bir ceza ver ne olur. Ya baba bir ceza ya.
<laughs> Ağla vereceğim hadi. Ağla. Ağla.
Ya baba bir ceza.
<laughs> Abi şaka mı yapıyorsun ya? Baksana bana. Doğru söyle. Bakayım. <laughs> Bakayım ağlıyor mu harbiden? Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Düşüreceksin onu. Ya oğlum bırak onu, daha kapat hadi. Tamam kapandı, bitti. Hadi yemeği hazırlayın, karnımız acıktı hadi.
Baba ceza ya ceza.
Tamam da oğlum. Darlatma beni de. Ha? Ha? Hadi.
Baba ceza ya.
Ha? Oğlum şaka mı yap? Ciddi lan bu. Hasan. Tamam babacığım, ceza veririm ben sana ya.